Herkese merhaba. <laughs> Videoma hoş geldiniz. Gözlük çok yansıyor. Evet. Videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün lise hakkında birçok şey konuşacağız. dört senelik tecrübemle sizlere <laughs> aktarabildiğim kadar her şeyi aktaracağım. Öncelikle bayağı bir her yerde söylediğim, YouTube'da, işte TikTok'ta sürekli hala soruyorsunuz. Toz uçuyor. Işık tam burada. O yüzden görüyorsunuz mecburen. Sorry bu arada. Birçok yerde söylediğim gibi benim O B P'm doksan beşti. Ama dokuzuncu sınıfım işte iyi geçmemişti açıkçası ortalama açısından. Nasıl toparladım? Derslere nasıl çalıştım? Aynı zamanda lisenin toksik ve güzel olan <laughs> kısımlarını birlikte konuşalım istedim. Okullar açılalı bir hafta oldu. Bir, bir tık geç olabilir bu video için ama zaten daha bir hafta geçmiş. Sınavlar falan da olmadı. O yüzden aslında bunun bir zamanı yok diye düşünüyorum. Biraz lisenin ortamı hakkından da bahsedeceğim de onun için bir tık geç oldu ama olsun diyelim. Geç olsun, güç olmasın. <laughs> Şimdi ilk önce bence O B P'den bahsedeyim. Çünkü birçok insan büyük ihtimalle onun için izleyecek video. Çünkü bana çok soruyordunuz ortalamaları nasıl toparlayacağınızı. Birçoğunuzun şu ana kadarki ortalamaları kötü olabilir. on ikinci sınıflardan bahsediyorum. Birçoğunuzun ortalaması şu ana kadar yetmiş seksen bandında olabilir. Önemli olan on ikide çok iyi toplamanız veya onsanız da dokuzsanız da, yani dokuzu bitirmişseniz, onu bitirmişseniz, on biri bitirmişseniz fark etmez. Elinizden gelenin ardına koymamanız. Çünkü O B P o kadar önemli ki yani size bir yerden puan geliyor arkadaşlar. Sıralama öne atıyor. Geri de atabilir gerçi ama hani sizin bunu faydanıza şekilde kullanmanız çok önemli. Çünkü bu hani normal sınava ek bir şey, anladınız mı? Ek olarak olan bir şey en iyi şekilde kullanmanız gerekiyor. Çoğunluk böyle sınavlarına girmeden, yani Y K S sınavından bir yıl önce falan özel liseye geçiyorlar ve ortalamalarını böyle çoğu şişirme puanla <laughs> yükseltmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla sizler eğer Anadolu, Fen, Sosyal Bilimler veya herhangi bir meslek lisesindeyseniz, yani normal devlet lisesindeyseniz sizin onlardan bir tık fazla çalışmanız gerekiyor. Çünkü hem liseleri, yani devlet liselerinde maalesef sınavlar bir tık daha zor oluyor ve sizin göstermeniz gereken çaba bir tık daha fazla oluyor. Dolayısıyla bunun için sizin çok daha fazla çalışmanız <laughs> gerekiyor aslında. Evet, bu, bu gerçeği kabullenmeniz lazım. dokuzsanız da, onsanız da, on birseniz de, on ikiseniz de. Öncelikle dokuzuncu sınıf anılarımdan başlayalım. Yani dokuzuncu sınıfa nasıl çalıştım, sınavlar nasıl oldu, nasıl bir <laughs> yerdeydim. Bundan biraz konuşalım. Lise anılarımdan başka videoda detaylı olarak bahsederiz, lise dedikodusu yaparız ama bu videoda daha çok aslında ders çalışmadan bahsetmek istiyorum. dokuzdan şimdi başlayalım. dokuzuncu sınıftayken ben o liseye girdiğinizde gerçekten asla ilkokul, ortaokula hiçbir bağı olmayan bir yere giriyorsunuz ve çok değişik geliyor dersler. Mesela biyoloji, fizik, bunlar ne yani? <laughs> Coğrafya mesela, sosyal bilimler ayrılmış bir yerlere falan, bu biraz değişik gelecekse gerçekten ama buna alışmanız çok hızlı oluyor arkadaşlar. İlk sınavlardan sonra böyle komple bu derslere, içeriklerine, mesela size bir başlık verirse bile hangi ders alanına ait olabileceğini çok rahat çözeceksiniz. Merak etmeyin.
Şöyle bahsedeyim size. İlk lisenin <laughs> dokuzuncu sınıfın ilk sınavları genelde çocuk oyuncağı gibi olur. Gerçekten kolay olur. Yani en azından Anadolu liselerinde öyle oluyor. Tabi bu gerçekten liseden liseye göre de değişebilecek bir şey ama bizim lisede böyleydi. Bizim lisede hocaların tabiriyle hoş geldin sınavlarıydı bunlar. Ee, hoş geldin. Ya yemin ederim fiziği bile o kadar zor değildi yani. Gerçekten biraz çalışanın yapabileceği bir şey. Zaten ilk konularda kolay olduğu için sınavların çok zor olmasını beklemeyin ama gerçekten çok kolay sınavlardı. Mesela bizim de ne matematik sınavları geçti. dokuzuncu sınıfın ilk sınavı çocuk oyuncağıydı gerçekten. Hani bitirip bir de hani kontrol edebilecek süreniz oluyor dokuzuncu sınıfın ilk <laughs> sınavlarında. Ha, bu konudan çok şey yapmayın. Çok kolay olacak. Yani düşündüğünüzden çok daha basit olacak. Bu yüzden hani inanılmaz kasılmanıza gerek yok ilk sınavlarınız için. Ama ikinci sınavlarda lisenin gerçek yüzüyle tanışacaksınız maalesef arkadaşlar ve hocalarınızın çoğu diyecek ki ilk sınav konularından da soru gelecek ve siz şöyle bir <laughs> müfredat ve şöyle bir sayfa sayısından, şöyle bir kitap aralığından sorumlu tutulacaksınız ve bunu gecelerce büyük ihtimalle özellikle de son <laughs> gece bitirmek için çokça uğraşacaksınız maalesef ki. Evet, lisenin gerçek yüzü ikinci sınavlarda çıkar. <laughs> Biz de ilk sınavlara girdik. Baktım benim ortalamam gayet güzel yani. Bütün notlarım çok iyiydi. En düşük notum yetmiş bir falandı. O da tarihti galiba. Bütün hepsi böyleydi. Hatta fizikten seksen beş falan aldım. Yani ki benim fiziğim o dakikadan sonra hiç çok fazla iyi <laughs> olmadı. Gerçi onuncu sınıfta toparladım ben. Fizikten doksan altı mı ne aldım. Ama zaten onuncu sınıfta bir tane sınava girdik. Şimdi ikinci dönem sınavları için konuşmayın bile. Hani biz tam ikinci dönemin birinci sınavlarına hazırlanırken sınav haftamızdan bir hafta önce okullar kapatıldı <laughs> arkadaşlar. Ve birinci dönem notları ikinci döneme geçirildi. Yoksa ben var ya ikinci dönemin birinci sınavlarının resmen çuvallamıştım yani. Hatta ben birinci dönemin ikinci sınavlarında lisenin gerçek yüzüyle tanışıp matematikten <laughs> kırk beş aldıktan sonra bir daha hiç o nota düşmedim. <laughs> Genelde ondan sonraki sınavların hepsine doksan ve yüzle geçirdim arkadaşlar. Yani yapabileceğinize inanırsanız yapamayacağınız hiçbir şey. <laughs> Arkadaşlar dokuzuncu sınıfın matematik konuları inanılmaz. Gerçekten bütün o dakikaya kadar görmüş olduğunuz müfredatları ve bütün temelinizi baştan ortaokuldaki gördüğünüz konulardan bile alıp sizi en yukarı basamağa kadar götüren bir şey. Yani hele T Y T'nin bütün konuları neredeyse dokuzdan geliyor. O sizin temel problemleri öğrenmeniz, onları kavramanız falan. Ya gerçekten çok zor bir yıl dokuzuncu sınıfın matematiği. Hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Son güne bırakılmaz matematik. Matematik konusunu öğrenildiği gün akşam gelip soru çözülür arkadaşlar. Böyle yapmazsanız sınavda kesinlikle çuvallarsınız. İlk sınavda çuvallamazsınız büyük ihtimal ama ikinci sınava geldiğinizde kesinlikle çuvallarsınız. <laughs> Benim gibi.
İlk sınavdan da yetmiş küsür bir şey almıştım ben. İkinciden kırk beş aldım. Yani hocanın bile benden beklemeyeceği bir performans. <laughs> Okey, çok aktif değilim. Ben dokuzda daha çok böyle lisenin rehavetine kapılıp böyle arkadaşlarımla işte teneffüslerde gezeyim dolaşayım. Akşam da böyle genelde sınav haftasına kadar yatayım modundaydım. Ödevleri yapıp yatıyordum direkt. Yani siz bunu yapmayın. Siz her gün geldiğinizde özellikle her dersi yapmak zorunda değilsiniz gerçekten. Çoğu ders son gece halledilebilir veya son iki üç gün önceden çalışıp halledilebilecek şeyler oluyor. Coğrafya değil bu konuya <laughs> dahil. Coğrafya ve edebiyata bakın gerçekten. Tarihe de bakın ya. Tarihten iki üç üniteden sorarsa bittiniz yani. O yüzden tarih, ya sözellere bakın daha önceden ama sayısallar arasında bence matematiği her gün güne gün çalışın. Kesinlikle güne gün çalışın. Şakası yok. Benim ikinci sınavın <laughs> ikinci dön-, birinci dönemin ikinci sınavları geldiğinde ben var ya böyle krize girdim yani. Böyle kağıtlar, bir de hoca bize A dört dağıtıp bu A dörtlerde önce kendisi konuyu anlatıp sonra kendisi tahtadan bir ton soru çözüyordu. Bizi de kaldırmıyordu, bize de çözdürmüyordu. Biz sadece onun çözüşünü seyrediyorduk ve bu biraz zordu. Yani kendimiz öğrenmiyorduk böyle olunca. Hoca da birkaç soru bırakıyordu ama kim yapacak onu akşam eve geldiğinde? <laughs> Yani bir de dokuzuz, anladınız mı? Yeni başlamışız. Her şey sıfırdan bir başlangıç. Gerçi benim dokuzdaki matematik hocam da gayet iyiydi bu arada. Çok güzel anlatıyordu. Anlatışında bir sorun yok ama biz kendimiz uğraşmadığımız için ders esnasında birkaç öğrenciye soruyordu sadece cevap buldu mu, cevap buldu mu diye. Bize çok şey gelmiyordu, vakit <laughs> gelmiyordu ama yine de güzel anlatan bir hocamdı. Bu yüzden aslında birazcık da sorumluluk bende. <laughs> Yani kendim keşke birazcık daha derste daha çok kendim çözmeye uğraşsaydım. O zamanlar bir de ilk başta yapamayınca sonradan da yapmaya hevesim kalmıyordu. Hani yapamam gibi geliyordu. Aslında uğraşsam yapardım yani. Sonuç olarak T Y T matematiğim de güzel <laughs> geldi. Yani sonra T Y T çalışırken fark ettim ki konular aslında çok basitmiş gerçekten. on birde T Y T çalışmaya başlayınca anlıyorsun bazı konuların kolay olduğunu. Yani dolayısıyla on bir ve on ikide göreceğiniz konular böyle solda sıfır arkadaşlar, yani dokuz matematiği o ayrı bir şey ama müfredat olarak çok yoğun. Hani bütün her şeyin temelini gördüğünüz bir şey olduğu için ve daha önce böyle bir şey deneyimlemediğiniz için bir yıl içerisinde size çok ağır gelecek gerçekten. Benim on birde ve on ikide yaptığım çalışma sistemiyle ben matematik, matematik sınavlarının çoğundan yüz aldım. Biri hariç hepsinden yüz aldım her dönemde. <laughs> Bir tanesi hariç, o da analitik geometri sınavıydı. Ve gerçekten hasta girdim o sınava. Hasta girdiğim için hiç odaklanamamıştım. Ondan da seksen beş mi aldım, seksen yedi mi aldım, öyle bir şey aldım ama kötü almadım yani. Ama herhalde korona aşısı olmuştum ben o gün on birinci sınıfta. Korona aşısı oldum. Okula ateşle, öksürükle, boğaz ağrısıyla geldim. Hani öyle bir dönemde. Bir de sınavdan bir, ge- bir gece önce oldum. Gerçi bunun sebebi var. Bunu bir gün anı olarak anlatırsam anlatırım.
Öyle geldim sınava da öyle girdim. <laughs> Bir de yanımdaki sıra arkadaşım benim çok tak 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 yazıyordu, tamam mı? Sıradan sonra tak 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 geliyor, sıra sallanıyor. Ben sıfır odak. Sınıftakiler konuşuyor çünkü beden hocası sınava girdi. Korkunç bir ortamdı. O yüzden ondan biraz düşük almış olabilirim. Yani benim hedefim hep yüz almaktı <laughs> çünkü. Ama onun dışındakilerin hepsinden yüz aldım galiba. Hatırladığım kadarıyla öyle yani. Şu an üstünden bayağı zaman geçti, notlarını hatırlamıyorum. Ama on ikide full yüz aldım. Bunu biliyorum. Yani o yüzden yapmanız gereken şu. Bir tane fasikül, fasikülüm yok şu an yanımda <laughs> attığım için ama şu kitaptan göstereyim. Bir tane matematik kitabınız var mı? Test kitabınız. Fasikül de olabilir. Geliyorsunuz, atıyorum ne işlediniz? Üslü sayıları mı işlediniz? Hemen akşam geliyorsunuz, onun üslü sayılar kısmını işlediğiniz yere kadar çözüyorsunuz. Sonra hocanın okulda çözdüğü soruları not aldıysanız ki alın. Yani bunu alın yani. Not aldıysanız onlara tekrardan bakıyorsunuz. Tekrar kendiniz çözüyorsunuz. Anlamadığınız varsa hocanıza nöbet olduğu, nöbetçi olduğu gün sorun gidin. Ya da boş olduğu bir zaman soru getirin dediği zaman gidin sorun. Anca bu şekilde öğrenebilirsiniz. Bir de hocanın dikkat çektiği soru tarzı varsa kesin soruyorlar. Bakın bu yüzde yüz. Dikkat, konunun belli bir soru tipi vardır. Garanti. Banko çıkar yani. Onlara çok dikkat edin zaten. İlk sınavlar <laughs> çok zor olmasın ama ikiden sonrakiler bu dediklerimin hepsini yapın. Gerçekten lisenin gerçek yüzünü ikinci sınavlarda göreceksiniz. Korkutmak gibi olmasın ama gerçekten böyle oluyor. onuncu sınıflara gelelim. onuncu sınıf bence lisenin en zor müfredatını kapsıyor. dokuzda evet yeni başladığınız için biraz zor geliyor konular. Hani her şeyin zemininden başlıyorsunuz. Tarihin en gerisinden, işte coğrafyanın en temelinden başlıyorsunuz. on coğrafyası çok kötüydü, Allah'ım şimdi aklıma geldi. Neyse onuncu sınıf her müfredatın en zoru. Kimyada mol var. Fiziği söylemiyorum bile. Fiziğin en kötü konuları her zaman onuncu sınıfta. En iğrenç <laughs> konuları. Ee, biyolojisi güzel. Ben bir on biyolojisini her zaman çok sevdim ve her zaman da çok iyi yaptım. T Y T'de de dahil ve T Y T denemelerinde de dahil. Hep on biyolojisini fullerdim. Kimya çok kötü gerçekten, az önce söyledim zaten. Matematiğin müfredatı güzel. Gerçekten çok güzel konular var içinde ama e, fonksiyonu falan ilk defa göreceğiniz için gerçekten bir tık anlamakta zorlanabilirsiniz. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor. İnanılmaz. Edebiyatta en gene... Ay divan edebiyatı da onda. Abi ne kadar iğrenç bir şey gerçekten, şu an daha iyi aydınlandım. on çok kötü bir sınıf ama sosyalleşmeyin onda. Bakın her zaman bu yanlış yapılıyor. onuncu sınıf işte lisenin en rahat yılıdır. Sınav yılına uzaktır. Bilmem nedir, cartır curttur. Lisenin en zor konu yılı da kesinlikle onuncu sınıftır. Oturun çalışın. Oturun çalışın. Okulda çalışmıyorsanız evde çok çalışın. <laughs> Gerçekten çalışın. onuncu sınıf çok zor. Ortalamanızı en çok düşebileceği muhtemel yıl onuncu sınıftır.
Ya onuncu sınıf gerçekten her sınavı zor arkadaşlar. Birinci, ikinci, ikinci dönem fark etmeksizin hepsi çok zor. Gerçekten iyi ki karantinaya denk geldi. Bizim demiştim ya dokuzun ikinci döneminde direkt sınavlardan ikinci sınava gireceğimiz hafta kapandı diye. Ee, onuncu sınıfı da komple karantinada geçirdim ben. Direkt bütün derslere katıldım. Ya bazen coğrafya derslerine uyumuş olabilirim. Dil derslerinin de çoğunda uyudum. Ama genel ana derslerim böyle matematiğin hiçbirini kaçırmadım. Genelde fen derslerini falan da hiç kaçırmadım. Bu yüzden hocaların dikkat çektiği yerleri bildiğim için ve karantinadayız diye yani bir tık da kolay <laughs> sordukları için iyi notlar aldım ve ben hmm, bu arada dokuzuncu sınıfım ortalamam benim seksen yedi geldi ama benim normalde hep doksan üstü ortalamalarım olduğu için ortaokulda hep doksan beş doksan altı falandı, doksan yedi olduğu yılda oldu. Ee, hep öyle geldiği için beni şok etti seksen yedi <laughs> ortalamayla geçmek açıkçası. Burada ışıktan gözüm kör oldu yemin ederim ya. Direkt yanıma koymasaydım keşke. Ay ne kadar çok konuştum. Editlemesi çok zor olacak bu videoyu yemin ederim. Bana şans dileyin. Neyse. Ee, ne diyordum? Heh, dokuzuncu sınıf ortalamam seksen yedi geldi. onuncu sınıf ortalamam doksan altı geldi. Çünkü tek bir sınava girdik. Her iki dönemde de geçerli tek bir sınav vardı arkadaşlar. Dolayısıyla ben onların hepsinden de çok iyi aldım. Gerçekten matematikten de doksan üstü aldım. Her dersten doksan üstü aldım. doksanın altında aldığım bir ders yoktu. En zor konular da zaten olmadığı için birinci sınavlarda. Gerçi biraz konu yığılması oldu. Biz hani ikinci dönemin kısmına yok bir ikinci sınavların kısmına da bazı derslerde girildi çünkü. Bir tık konu ağırlığı vardı ama ikinci sınavlara girmediğimiz için çok şanslıydık. Ben onuncu sınıfı o şekilde kapatmaktan çok mutluyum. Karantinaya güme gittiği için çok mutluyum onuncu sınıf. Geldik on bire. Alanlar seçildi, yerleşildi on yazında. Artık durumun ciddiyetinin farkına varmışsınızdır diye düşünüyorum. T Y T Türkçe mi eksiğin var? Çalışacaksın. T Y T Matematik'te eksiğin mi var? Oturacaksın. En çok T Y T Matematik'te çalışacaksın. Problem. Temel konular, dokuz konuları, on konuları hepsine tekrar baştan çalışacaksın. Eksiğin yoksa bile deneme çözeceksin T Y T Matematik'ten. on bir artık garantör yıldır. <laughs> Yani senin hazırlığa başlaman gereken yıldır. Ben on birinci sınıfta da aynı on ikiye hazırlanır gibi çalıştığım bir yıldı. T Y T Matematik'teki bütün eksiklerimi kapattığım bir yıldı. Bir tane T Y T Matematik üç dört beşin soru bankasını bitirdiğim bir yıldı. Aynı zamanda on birde de matematiğe en güzel çalıştığım yıldı. Onda da çok güzel çalıştım ama on bir benim gerçekten en sevdiğim matematik konularını içeren. on ikiyi de gerçekten çok sevdim ama on bir gerçekten benim için başkaydı. Matematik hocam süperdi bu arada. <laughs> Ben matematik hocam gerçekten e, farklı olsaydı ben bazı şeylerin çok farklı olacağını düşünüyorum. Mesela onuncu sınıfta bana matematik hocam, <laughs> en sevdiğim matematik hocam hayatım boyunca girdi. Seda Hoca'ya da buradan <laughs> selam olsun. İzlemiyordur büyük ihtimalle ama karşısına düşer belki. Ee, Seda Hoca girdi. üç yıl boyunca da onuncu sınıf, on birinci sınıf, on ikinci sınıfta da matematiğimi hep o girdi. Gerçekten onun sayesinde ben matematiği tekrardan sevdim. dokuzda bayağı soğumuştum matematikten çünkü.
Sonra onuncu sınıfta onun derslerine online'da bile ben çok severek katıldım. on bire geldiğinde ben matematikte <laughs> gerçekten sınıfta en çok derse katılan ve hep matematikte en yüksek alan bendim sınıfta. Çünkü ben matematiği gerçekten çok severek çalışıyordum. Sevmezseniz asla çekilecek bir ders değil. Çünkü bir yerden sonra zorlaşıyor ve koparsanız kopuyor yani. O bağı koparmamak aslında size kalmış arkadaşlar. O bağı hiç koparmayın. Zor olduğu yerde video izleyin, hocanıza sorun, soru çözün. Çözümü soruları tekrar çözün, çözümünü anlamaya çalışın. Eminim yapacaksınız. Gene alan uyarısı aldım ama neyse, o bağı koparmazsanız kesinlikle matematik çok zevkli bir ders arkadaşlar. Yapabildiğiniz zaman her ders çok zevklidir. Bunu asla unutmayın. Zor gelmesinin, kötü gelmesinin sebebi yapamamanız. Yani o ipi koparmayıp günü gününe çalışıp günü gününe matematik tekrarlarınızı yapıp anlamadığınız yerde video izleyip ama gerçekten günü gününe ve planlı çalışacaksınız. Bakın inanılmaz artışa geçecek notlarınız. İnanılmaz. Burada garanti miyiz? <laughs> Evet, matematiğe bundan sonra çok iyi çalışıyorsunuz. Hele şu anda dönemin başındayız. Bu uyarıyı yapmak için en güzel zaman. Düzenli çalışın. Evet, edebiyat sizin için eşit ağırlıklar, sözeller çok önemli. Gerçekten kilit nokta, çünkü ben bu yıl A Y T matematik netimi düşük yapmama rağmen, gerçekten panikle beraber yapamamama rağmen A Y T matematik çok iyi. Edebiyatım yirmi üç doğru bir yanlış geldi ve o beni var ya o kadar öne attı ki, çünkü içerisinde zor soruları vardı edebiyatın, genelinin kolay olmasının yanı sıra içinde üç dört tane çok zor soru vardı ve onları doğru yaptığım için beni çok öne attı. <laughs> Ben en kolay soruyu gittim yanlış yaptım. O yüzden o bir yanlış beni çok etkilemedi. Yani standart sapmadan dolayı. Zor olan soruları yapmam ama standart sapma çok güzel bir şey. Beni öne attı. <laughs> Tarihte de aynı şekilde sekiz doğru iki yanlış yaptığım için benim çok işime yaradı gerçekten. Ciddili işime yaradı yani. <laughs> Bunun için bu arada edebiyat ve tarih için çok video istiyorsunuz. Farkındayım ama birazcık daha Ekim ayında çekmeyi düşünüyorum. Çünkü daha çok Kasım, Aralık civarında edebiyat, coğrafya ve tarih doğru düzgün çalışıyor on ikinci sınıflar. Yani genel olarak başta şu an daha çok T Y T'nin son aşamalarını tamamlıyor oluyorsunuz. O yüzden o aralar çekmek istiyorum. Çünkü zaten edebiyat çok hızlı unutulan bir alan. Aynı şekilde tarih de. Dolayısıyla sizlere o zamanlar, yani bir ay sonra falan aşağı yukarı çekmeyi planlıyorum ki en çalışılan dönemde yayınlayayım diyorum. En faydalı olacak zaman dilimi de o zaman olur zaten. Bu arada size unutmayı, <laughs> söylemeyi unuttum. Ben hazırlığı geçtim bu arada üniversitemde. Birinci sınıf olarak, yani hukuk bir olarak başlayacağım. Bu yıl o yüzden hukuk bir hakkındaki tecrübelerimi de bu yıl çokça duyacaksınız diye düşünüyorum. Bu konudan da çok mutluyum bu arada. Bir senem boşuna gitsin hiç istememiştim. Neyse, edebiyatı başından çalışmaya başlayayım. Bence on birinci sınıfta, on ikide bu çok lazım olacak. Asıl ama ana edebiyat zaten on birinci sınıfta başladığı için on birdeki Yazarlar, eserler çok iyi öğrenilsin. Bakın bu konu şakası yok. Çok iyi öğrenilsin. Coğrafya, tarihe o kadar çok düşmenize gerek yok. Ama edebiyata kesinlikle on birinci sınıf edebiyatına çok çok dikkat diyorum. Çünkü orada oradaki konuların hepsi on ikide de aynı şekilde neredeyse tekrar olarak geçiyor. Okey, birkaç tane zor kısımlar şiirde özellikle ekleniyor. Ama genel olarak romanları falan hep benzeri gidiyor yani. O kişiler ve eserleri hep benzeri gidiyor. Dolayısıyla on bir edebiyatına çok çok dikkat edin arkadaşlar. Ve geldik sınav yılına. <laughs> Gözlükle geldim sınav yılına, neyse. Şu an şöyle yansımasını diye şöyle duracağım birazcık. Evet, <laughs> sınav yılı arkadaşlar en önemli. Büyük ihtimal hayatınızda en travmatik yılı olacak. Gerçekten yaşamam dediğiniz o psikolojik travmaların hepsini yaşayacaksınız. Ben de öyle dedim. Dedim bunalmam. Son üç ay asla çalışmayı bırakmam. Sürekli arı gibi çalışırım. Olmuyor. Çünkü hepimiz insanız arkadaşlar. Yorulacağız. Çalışmayı bırakacağız. Devam edeceğiz. Psikolojimiz bozulacak. Tekrar toparlanacak. Ağlayacağız, güleceğiz. Bu böyle bir yıl geçecek yani önümüzde. Şunu söyleyeyim, matematiğe kesinlikle düşün arkadaşlar. Matematiğiniz kötü ilerliyorsa özellikle A Y T matematiğe çok düşün. Sınavda da stres yapıp benim gibi <laughs> yapacağınız soruları yapamamazlık yapmayın. Yani artı otuz yapabilecek bir insanken paniğe kapılıp on dokuz doğru yapmayın yani. Diyeceğim o. Yani matematiğiniz kötüyse kesinlikle matematik ve geometride çok düşün bu yıl. Eksiklerinizin hepsini listeleyin. Yaptıkça üstünü çizin konu olarak. Bu sizin çok işinize yarayacak. Plan ve programlı gitmek her zaman çok işinize yarayacak. Netlerinizin artışını sağlayacak. En önemli faktör de bol bol branş ve genel dönemeler çözüp sizin kesinlikle e, arayı kapatmanız. Yani net artışını sağlamaz ama bunları kesinlikle okulda da yapacaksınız. Bu arada öğle aralarını unutun. Bir önceki teneffüs yiyeceksiniz ve öğle arasının o uzun periyodu ders çalışarak geçireceksiniz. <clears throat> Ben neredeyse hiçbir elli beş dakikamı ders çalışmadan geçirmedim arkadaşlar. Belki bir iki tane tek tük kafa toplamak için böyle arkadaşlarımla oturup sohbet ettiğim vardır. Ama onun dışında hepsini kütüphanede böyle koşa koşa yer kapmak için geçti resmen. Ve çünkü biz bizim o iki sınıflarımız çok kalabalıktı. Ayrıca on birden falan da çalışmak için gelenler oluyordu. Ya da sınav haftası zaten çok kalabalık oluyordu. Ya biz at yarışı gibi kütüphaneye koşardık ya. Ya çok komik bir an. Gülmeyin bu arada. Gerçekten koşuyorduk. Ya bizim sınıf şurada düşünün. Şurada, buradan gidiyorduk, dönüyorduk ve o koridorun ortasında kütüphane. Koşuyorduk ya. Ya gerçekten okulu çok kalabalık olunca herkese yani ila derecesi öğrenciler oluyor, iyi hedefleri olan öğrenciler oluyor. Tazı gibi koşardı herkes. Gerçekten <laughs> çok zor zamanlardı. <laughs> Bu yüzden kesinlikle tavsiyem okulunuzun kütüphanesi varsa onu kullanmanız. Eğer kapıyı kilitliyorlarsa da rehber öğretmeninizle konuşup o kesinlikle o kapıyı açtırmanız. Çünkü o kütüphane orada boşa durmuyor. Sınıflar çok gürültülü olacak çünkü kulaklık kullanma izniniz varsa ders içerisinde hocalar boş bıraktığında kulaklıkla çalışın. Çünkü bizim okulda bu arada hani elektronik aletler yasak değil. Gerçi bu yıl ciddi bir yasak geldi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. E, Sevr, <laughs> Sevr kuralları gibi bir kurallar geldi yani. Ama birçoğu maddede çok iyi. Ben şey kurallarını özellikle sosyal gönüllülük şey miydi? O kuralı çok sevdim. Kesinlikle çok mantıklı. Yani okulu daha çok, yani öğrencileri daha çok iyiliğe yönlendiren bir kural aslında. Ben onu sevdim ama telefonlar, şu kulaklıklar kullanılmayacak. Bu, bu birazcık kötü bir kural. Yani gerçekten bu kadar <laughs> gelişmiş bir çağda bunları yasaklamak çok saçma, bilmiyorum. Bana kalsa bence tablet ve bilgisayar da getirilmeli okula. Hani bunlar not almak için, şey almak için kullanılmalı ama bilmiyorum yani öyle uygun görmüşler. Bu kadara <laughs> karışamıyorum. Gerçi bizde telefon ve kulaklık tabii ki ders esnasında yasaktı. Sadece teneffüslerde kullanılabiliyordu. Hatta bir yerden sonra sınav haftasına falan da yasaklayacaklardı ama ya sınav haftasında bütün notları falan biz telefondan okuyorduk. Ekstra şeyler, hani kafamıza takılan soruyu Google'dan tekrar bakıyorduk. Hani bir şey kafanıza bir konu takılıyor çünkü bir soru takılıyor, bakıyorsunuz ona hani, hani kitapta bulamadığınız bir şey oluyor falan ya bunlar da yasak olması çok kötü olur yani gerçekten. Öyleyse geçmiş olsun arkadaşlar. <laughs> Özellikle on ikiler için çok zor. Herkes okul ortamında çalışamaz diye düşünüyorum ben. Çünkü çok kaotik bir ortam, çok gürültülü bir ortam ve kesinlikle bizim sınıf çok kalabalıktı bu arada. Artı kırk kişiydi, kırk bir, kırk iki, kırk üç falan gördüğümüz oldu. Çok kalabalıktı, çok gürültülüydü. Sürekli nakil geliyordu bizim sınıfa. Başka yani kötü Anadolu liselerinden sürekli biz nakil alıyorduk. Bizim Anadolu Lisesi normalde çok başarılı ve iyi bir Anadolu Lisesi. Gerçekten öğrencileri de yani puanla aldığı öğrencilerin hepsi çok iyiydi. Ama o nakiller var ya yani bizi bitirdi gerçekten. Bitirdi yani.
Bombastic side eye.
Dolayısıyla çok gürültülü ve ben hocalar boş bıraktığı zaman izin verdiklerini kulaklıkla çalışıyordum. Mesela artık paragraf bile kulaklıkla çözüyordum çünkü ya kulaklık takmasam daha çok gürültü var. Yemin ederim odaklanamıyordum yani. Hatta white noise diye bir şey var arkadaşlar. Onu dinlerseniz böyle gürültüyü duymuyorsunuz. O çok güzel bir şey gerçekten. Kalabalık ortamlarda ben her zaman kulaklıkla çalışıyordum. Okul sonraları da bazen kütüphaneye falan gidiyordum. Genelde de hafta sonları hep kütüphanede geçiriyordum veya boş bir günüm olduğunda okula gitmediğim zamanlarda hep kütüphanede geçiriyordum günümü. Size de en büyük önerim bu olacak on ikinci sınıflar. Vakit bulabildiğiniz her an kütüphaneye gidin. Bu teneffüsler olur, öğle arası olur, <clears throat> okuldan sonra olur. Gerçekten ev ortamından bile çok daha odaklanıyorsunuz. Çünkü rakipler var yanınızda. Her, harıl harıl <laughs> çalışıyorlar ve siz onları gördükçe hırslanıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim de bu kadar çalışmam gerekiyor ve daha iyi çalışıyorsunuz. Bu kesin bir öneridir. Yani evde olduğundan her zaman çok daha iyi çalışıyorsunuz kütüphanede.
on ikide de bu arada sınav haftalarında maalesef ki çalışmayı bırakacaksınız. Ve O B P'nizin düşmesini istemiyorsanız, özellikle açığa geçmek isteyip de geçemeyenlerden de özellikle bahsediyorum <laughs> burada. Oturup çalışmanız gerekiyor. Biz var ya o kadar saçma şeylere çalıştık ki bu sınav yılımızda. <clears throat> Eşit ağırlık olmamıza rağmen seçme dersleri doldurmak adına sosyoloji ve psikoloji ve yani on birde psikoloji, on ikide sosyoloji ve mantık ayrı ayrı iki ders olarak sosyoloji ve mantık aldık ve bunların bize hiçbir şekilde sorusu verilmedi. Biz hepsinde neredeyse oturup çalıştık yani bunları. Hepsinde ezber yaptık. Her şeyde ezberledik yani. Bazılarında son sınavlarda Allah razı olsun test olacak son sınavlarda bize iki yüz üç yüz soru veriyorlardı. Birkaç tanesini kendi kafamızdan soracağız diyorlardı ve siz konuya gene hakim olmak zorunda kalıyordunuz bir şekilde. Çok korkunç zamanlar. Gerçekten lisenin en özlemediğim yılları bu sınav haftalarının zamanları. <laughs> on ikide de hiç öz, on ikiyi pek özleyemiyorum. Yani on ikinin ortamı çok güzeldi bizim, işte arkadaş ortamımız ve hocalarımızla işte sohbet, muhabbet, dersler, her şey çok güzeldi ama bu kalabalıklıktan ve gürültüden ve kargaşadan dolayı on ikinin genelini de çok özlemiyorum açıkçası. O B P bir gerçek. on ikide de düşürmemeniz gereken bir gerçek. on birde benim ortalamam doksan yedi nokta sekiz falan, hatta doksan sekize bayağı yakındı. Ee, on ikinci sınıfta da arkadaşlar ben bütün derslerin genelinden çok yüksek aldım. Yapmam gereken her şeyi <laughs> layığıyla yaptım. Ödevleri, dersleri yani. Okey, ben de istemezdim. Hani sadece Y K S çalışayım isterdim ama O B P'm yüksek olsun ve lisemi de yani o lisede üç yıl okumuşum. Oradan mezun olmak daha doğru olur diye düşünerekten açığa da geçmedim. Hatta imkanım vardı, bilerek geçmedim. Dolayısıyla her şeyi layığıyla <laughs> yapmak adına onlara çok iyi çalıştım ve vakit kaldıkça tekrar Y K S çalışmaya döndüm. Ama sınav haftalarının genelinde dönemiyordum. Çünkü o kadar yoğun ki on iki on üç tane sınava gireceksin. Hepsinden ayrı müfredat. Çok zordu ama on ikinci sınıfın sonunda mezun olurken on ikilerin birincisiydim ben. Geri kalanda da on bir ve on ikide de sürekli eşit ağırlıkların birincisiydim zaten. Hatta okulun ikincisiydim her zaman. Hatta son karne günü, yani bu gerçekten çok e, garip bir anıdır. Bize genelde anons edilir. Sanırım o gün edilmemiş ya da edilmiş mi bilmiyorum o kadarı da. Dedim ki on ikinin son karnesi. Biraz geç gideyim, işte hocalarla vedalaşayım. Arkadaşlarımı son kez göreyim. Onların birkaç tanesini göreyim. Çıkayım diye ben geç gittim. Yani İstiklal Marşı ve törenden sonra gittim. Ama çok sonra da gitmedim. beş on dakika sonra gittim yani. Çok inanılmaz zaman farkı yoktu. Bir gittim. <laughs> Benim rehber hocam dedi ki sen dedi on ikilerin birincisi olmuşsun. Dönem birincisi olmuşsun dedi. Şaşırdım çünkü bir tane kız var sayısallardan çok çalışıyordu gerçekten, çok hırslıydı ve dedim ki gene o almıştır. Hani birinci dönem o kazanmıştı çünkü. Normalde hep böyle plaket hediye falan verirlerdi. Bana da gelince vermeyeleri tuttu. Ben bunu da anlamadım. Ama <clears throat> gittim ve gerçekten birincisi olmuşum dönemin. Bu yüzden <laughs> sizler de O B P'niz adına ve bu tarz başarılar için kesinlikle çalışın arkadaşlar. on ikide de salmayın sınav. on ikide de bu arada ortalamam benim doksan sekiz küsürdü. Genel olarak O B P'mde tam doksan beş nokta sıfır geldi bu arada. Bunu da koyarım şuraya.
<clears throat> Ö S Y M belgesindekini. Çok uzattım bu videoyu ama eğer lise hakkında, anılarım hakkında da bir video istiyorsanız çekeceğim bu arada. Sadece birkaç da ortam hakkında da söyleyeyim. Başından beri sürekli sınıflar hakkında konuşuyorum ama birazcık olsun ortam hakkında bahsetmek istiyorum. İşte bu insanlara güvenmeyin, herkese arkadaş olmayın. Bu biraz yanlış bir şey. Çünkü benim hala dokuzuncu sınıftan tanışıp hala çok yakın olduğum iki arkadaşım var. Diğerleriyle de sohbet, muhabbetin hani olarak konuşuyorum. Okey, çok toksik ve iğrenç insanlar da vardı içeride ama gerçekten iyi edindiğiniz arkadaşlar da olacak. Bu yüzden insanları çok kendinizden itmeyin yani. İnsanların davranışlarını gözlemleyin. Gerçekten doğru insanlarsa zaten anlarsınız davranışlarına. İnsanlar kendi karakterlerini davranışlarına yansıtır arkadaşlar. Doğru insanları seçtim ve hala arkadaşız. Hiç bozulmadı arkadaşlığımız. Gerçekten e, siz de doğru insanları seçebileceğinize eminim arkadaş olarak. Hemen kitap kurdu da olmayın. Ben çok fazla arkadaş da edindim. Arkadaşlarımla çok fazla vakitte geçirdim. Bunları yaparken hepsini aynı anda yapabilirsiniz. Genelde bunların hepsini aynı anda yapabilen, yani ders, arkadaş, işte eğlence, hepsini bir arada spor. Bunların hepsini bir arada yapabilen insanlar genelde zaten çok başarılı oluyorlar. Size de tavsiyem insanları kendinizden uzaklaştırmayın ama toksik insanlardan da gerçekten uzak durun. Hele sülük gibi insanlar olursa kesinlikle uzak durun. Ee, zorbalara karşı kendinizi savunun. Çünkü lisede büyük ihtimal illa bir kısımda zorbayla karşılaşacaksınız. Her şekilde dersinizden çok iyiyse zorbalarlar, çok kötüyse zorbalarlar. Çok güzelseniz bir şekilde gene tiki kız olarak zorbalanırsınız. Çirkinseniz de zorbalanırsınız. Ki bana göre çirkin insan yok bu arada ama gene bir şekilde onların gözünde çirkinseniz zorbalanırsınız. Her şeyin kilonuz, saçınız, gözlüğünüz, gözünüz, kaşınız, dudağınız, burnunuz, her şeyden zorbalanabilirsiniz ama bundan kesinlikle şey yapmayın. Susup kenara çekilmeyin. Kendinizi savunun. Bir hukukçudan size tavsiye. <laughs> Bunu hakaretle yapmak zorunda değilsiniz. Herkesi böyle susturacak sözleriniz olsun hayatınızda. Yani onlara, onun yaptığı gibi zorbalık da değil ama gerçekten doğru dürüst sözlerle cevap verin arkadaşlar. Susmayın. Zorbalığa hayır. <laughs> Zorbalığa hayır. Ben nefret ediyorum yani böyle insanlardan. Yani kimseyi, kimsenin hayatının, vücudunun özelliğinin ilgilendireceğini de düşünmüyorum. Ama böyle insanlar maalesef ki var. Her yerde olduğu gibi lisede de var arkadaşlar. Bunlardan da uzak durun gerçekten. İğrenç insanlar. Teşekkür ediyorum. Bu tarz videolarım gelecek. Hani lise hakkında sadece dediğim gibi anılarımı falan da anlattığım bir video gelebilir bu arada. Çünkü çok fazla anım var ve bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Çok eğlenirim diye düşünüyorum. TikTok'ta story time olarak da çekebilirim bunları. TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. Ama abone olmanız gerçekten güzel olur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.